Hocalara geldiniz, hoş geldiniz sevgili arkadaşlar. Yine bir video ile karşınızdayız. Dediğimiz gibi hocalara geldik. Artık uluslararası çalışıyor. Hibrit eğitimde müthiş yerlere geldik ama sizlerin soruları bitmedi. Biz bu programı başlattığımızdan beri lise, üniversite okuma vesaire, hocam bizim İngilizcemiz yok. Yani biz bahsetmiştik ki öğrencilere B bir B iki aralığında bir İngilizce gerekebilir diye. B birin altındaki bir İngilizce zor olacaktır. Peki İngilizcesi yeterli olmayan öğrenciler ne yapacaklar? Sanırım dil okulları var bunlar içinde. Ama ben sözü yine size bırakıyorum hocam, buyurun.
Teşekkür ederim. Arkadaşlar e, ben otuz yıllık eğitimciyim ve hayatımda şunu gördüm. Hem üniversite çağında hem lise çağında dersler verdim ve öğrencilerimiz İngilizceyi Türkiye'de öğrenmekte çok zorluk çekiyorlar. Çünkü neden? Maruz kalmıyorlar.
Hmm.
Öğreniyor İngilizceyi dershanede. Harika dershaneler var. Çok güzel öğretiyorlar gerçekten. Ama eve geliyor. Her şey Türkçe.
Başarı merkezleri. <laughs> Evet.
<laughs> Her şey Türkçe.
Hı hı.
Dolayısıyla biz bu arkadaşlarımız için şöyle bir program yapıyoruz. Yaz dönemlerinde dört haftadan sekiz haftaya kadar bir İngiltere dil okuluna gitmek en az size bir buçuk level atlatıyor.
Bir buçuk level.
Evet. Yani A bir düzeyindeki bir öğrenci gitse sekiz haftalık bir eğitim alsa Londra'da ya da başka şehirlerde. Dolayısıyla orada kaldığı o maruziyetle, o İngilizceyi konuşma isteği ve zorunluluğuyla çok kısa sürede öğreniyor ve B bir seviyesiyle B iki seviyesiyle Türkiye'de.
Eğer amacımız level atma, atlamaksa dil okulu hibrit olmamalı, o daha çok yerinde olmalı.
Yerinde. Yerinde. Neden?
Ama bunun da maliyetleri ne yazık ki yüksek.
Şöyle, neden yerinde? Bakın önce onu açıklayayım. Yani şimdi dershanede oraya gidiyorsunuz. Orada da dil kursları var. Evet. Dil eğitimi alıyorsunuz. Haftalık on beş saat, yirmi saat, yirmi beş saat bizim seçimimize göre. Akşam eve geliyorsunuz. Sizi aile yanına veriyoruz. Orada bir aileyle beraber kalıyorsunuz. Bakın bu aile seçimi, orada yiyeceğiniz yemekler hepsini ayarlıyoruz biz. Hepsini önünüze seçenekler olarak koyuyoruz. Ve siz eve döndüğünüzde yine İngilizce konuşacaksınız. O aileler özel seçiliyor. Onlar sizinle ilgileniyor. Sizinle İngilizce konuşmaya çalışıyorlar sürekli.
Hmm.
Dolayısıyla siz eğitim devam ediyor aslında evde.
Hı hı.
Yani hatta ve hatta e, sizleri doğrudan uluslararası sınavlara hazırlayan, dil sınavlarına hazırlayan eğitim modelleri de var. Bir aile var. Mesela öğretmen. Aile yanındasınız siz. Hem aile yanında kalıyorsunuz hem aile yanında kaldığınız kişi sizin öğretmeniniz. Size her gün <laughs> öğretiyor. Belli saatlerde e, sınava hazırlıyor ve dil öğretiyor.
Hı hı.
Böyle modeller de var. Dolayısıyla oraya gittiğinizde iş çok daha hızlı bir şekilde çözülüyor. E, tabii ki maliyetleri var. Aslında aynı maliyeti sadece bir yaz ya da iki yaz için harcadıklarında bu işi kökten çözüyorlar.
Anladım. Peki ortalama maliyetleri ne kadar? Fark eder mi?
Ya şöyle söyleyeyim, mesela sekiz haftalık bir dil kursu ortalama yirmi saatte alacak olsak İngiltere'de, aile yanında tek kişilik oda, helal yemek seçeneği vesaire gibi böyle birçok faktör etkiliyor.
İngiltere'de düşünüyoruz.
beş bin ile altı bin sterlin arasında bir maliyette bu işi çözüyor.
O kadar da çok değilmiş. Yani ben yirmi bin sterlin falan var mıdır diye düşünmüştüm de.
Yani hayır hayır hayır. sekiz hafta yoğun bir İngilizce programı.
E, ve siz e, çok da iyi bir seviyede e, geri dönüyorsunuz.
Hocam yani neden o kadar da değilmişim? Türkiye'de oteller daha pahalıya geliyor çünkü tatil otelleri tatil dönemindeyiz.
Evet, evet.
sekiz haftalık bir mi?
Yok yok.
beş altı bin sterlin.
altı bin sterlin diyelim biz yine e, o civarda.
E, güzel.
Tabii şehre göre de değişiyor bu.
Peki yeme içme dahil mi her şey buna?
Şehre. Tabii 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 aile size yemek sağlıyor. Siz mesela diyorsunuz ki ben vejetaryenim, et yemeyeceğim. Aile ona göre yemek çıkartıyor size arkadaşlar. Veya ben e, helal yemek istiyorum. Kesinlikle et helal olsun. Gidiyor.
Hı hı.
Özel kasaplar var İngiltere'de. Çok bunlara ilişkin özel yerler var.
Hı hı.
Oradan alıyor, size onu getiriyor.
Peki hocam, ağzınıza sağlık. Arkadaşlar detaylara ihtiyacınız varsa yine hocamıza sorabilirsiniz ama özellikle lisede okuyan öğrenciler için tavsiye ederim. Neden? Eğer hibrit lise mantığını düşünüyorsanız İngilizcenizin gelişmiş olması lazım. Bu gelişme için bu adımlar şart. Korkmayın, bir noktada başlayın sevgili arkadaşlar. Artık detaylar için Sedat hocama yazarsınız sevgili arkadaşlar. Bir sonraki videoda görüşmek üzere.